Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak böreği nasıl yapılır onu paylaşacağım. Önce malzemelerimiz. Şimdi hamurumda kullanacağım malzemeyi gösteriyorum. Burada yaklaşık 2,5 su bardağı un var. Burada yarım paket kabartma tozu var. Burada da bir tatlı kaşığı tuz var. Burada da 2-2,5 su bardağına yakın normal su var. Şimdi iç malzemesini söylüyorum. Burada 1 kiloya yakın yıkanmış, temizlenmiş ıspanak var. Burada normal 2 baş kuru soğan var. Burada bir tatlı kaşığı pul biberi var. Burada yarım su bardağı sıvı yağ var. Burada bir çay kaşığına yakın tuz var. Şimdi bir de ara katlar için bezeleri açtıktan sonra ara katlara koymak için bir su bardağı sıvı yağ ilave edeceğim ve açmak için de bir miktar un aldım yanıma. Şimdi başlıyorum. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Önce tuzunu atıyorum. Bir kat karıştırıyorum. Daha sonra azar azar kontrollü şekilde suyumuzu döke döke yoğuracağım.
Evet, bu şekilde yoğurdum. Şimdi bunun üzerini örtüyorum. Bir kenara alıyorum ve daha sonra ıspanak harcımı hazırlıyorum. Evet, şimdi ıspanakları doğruyorum. Biraz elime alıyorum şöyle. Şöyle biraz normal şekilde doğruyorum. Daha önceden yıkadım, hazırladım. Evet, bu şekilde bütün ıspanakları doğradım. Şimdi soğanları rendeleyeceğim. Evet, soğanları da rendeliyorum. Evet, bu şekilde rendeledim. Biraz sonra acı suyunu alacağım. Şimdi ıspanağıma geçiyorum. Şimdi ıspanaklarımın üzerine bir çay kaşığı tuz septim. Şimdi öfeliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi suyunu alıyorum. Böyle avucumuza alıyoruz. Başka bir kaba alıyoruz.
Böyle avucumuza alıyoruz. İyice sıkıyoruz. Başka bir kaba alıyoruz. Evet, bu şekilde bitiriyorum. Şimdi soğanlarını da süzeceğim. Soğanlarını da süzüyorum böyle avucumda. Sıkıyorum. Acı suyunu alıyorum. Şimdi üzerine yağını gezdiriyorum. Tuzunu atıyorum biraz. Pul biberini atıyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Bu şekilde içimizi hazırlıyorum. Evet, içimiz de hazır şu anda. Şimdi böreğimin yapım aşamasına geçiyorum. Evet, şimdi hamurumu tahtaya alıyorum. Biraz un sepip.
Biraz şöyle. 9 bezeye ayıracağım. Şimdi bunları tek tek biraz un sepiyorum. Şöyle büzüyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Yumuşak hamur olduğu için ele yapışabilir. Şöyle yapıyoruz. Böyle. Evet, bu şekilde şimdi hepsi bitti. Şimdi bir kabıma biraz un sepip içine alıyorum. Şimdi onun üzerini örtüyorum. İşlemime geçiyorum. Bu şekilde açmaya başlıyorum.
Evet, bu şekilde açtım. Şimdi yağlamış olduğum tepsiye alıyorum. Şimdi ikinci tepsime, ikinci bezeme geçiyorum. Biraz daha küçük yapabilirim daha sonra. Evet, bu şekilde bunu da yaptık. Şimdi ikinci katını koyacağız. Önce yağlıyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı yağ gezdiriyorum.
Evet, şimdi ikinci yufkamı. Şimdi bunun üzerine de yağ gezdiriyorum. Şimdi üçüncü yufkama geçiyorum. Evet, üçüncüyü de açtım bezemi. Şimdi tepsiye alıyorum. Şimdi iç harcını koyacağım. Siz isterseniz peynirli yapabilirsiniz, patatesli yapabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa ondan kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde yeterli. Tekrar beze alacağım.
Evet, bezemi de açtım. Şimdi orta katını yapıyoruz. Şimdi tepsime yerleştiriyorum. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi üzerine yağını gezdiriyorum. Şimdi tekrar beze açacağım. Şimdi orta katını yapıyoruz. Evet, bir bezemi daha açtım. Şimdi tepsime alıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi üzerine yağını gezdiriyorum. Evet, bu da bitti. Şimdi öbür bezeme geçiyorum. Biraz unu fazla atarsak açması kolay olur, yapışmaz. Evet, bu bezemi de açtım. Şimdi tepsime yayıyorum. Şimdi üzerine içimi ilave edeceğim.
Evet, bu da bitti. Şimdi tekrar bezelerime geçiyorum. Evet, şimdi son katıma geliyorum. Şimdi ben 3 beze yaptım, yağladım, içini koydum en son. Sonra ortasını yaptım 3 tane. Yani her katta 3 tane var. Evet, bu bezimi de açtım. Şimdi üzerine tepsimi alıyorum. Şu kenarlarını düzeltiyorum. Evet. Şimdi tekrar yağlama işine geçiyorum. Evet, bu da bitti. Şimdi öbür bezeme geçiyorum. Evet, bu bezimi de bitirdim. Şimdi bunu da tepsime alıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Biraz büyük açmışım. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Şimdi tekrar yağlama işlemine geçiyorum.
Evet, bu da bitti. Şimdi son bezime geçiyorum. Evet, son bezemi de aldım. Şimdi tepsimin üzerine alıyorum. Evet, bu bitti. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum arkadaşlar. Şimdi fırına götürüyorum. 180-190 derece fırında üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Evet, böreğimiz pişti. Fırından aldım. Üstü de gayet güzel kızarmış. Şimdi ben bunun üzerine şu yağlı kağıdı seriyorum. Daha sonra da üzerine örtüyorum. Şu şekilde bir 10-15 dakika dinlendireceğim. Daha sonra da dilimleyip servis tabağıma alacağım. Evet, böreğim dinlendi. Şimdi örtülerimi kaldırıyorum. Şimdi dilimleyip servis tabağıma alacağım. Servis tabağıma aldım. Bakın size şöyle göstereyim biraz. Kat kat. Harika, yumuşacık. Üstü kızarmış bir börek oldu. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.